Ben.
<laughs> Değil mi?
Demek ki Discord'dan olabilir ha.
Ananı sikeyim ya.
Yok yok, internetlerden kaynaklı ya.
Güncelleme gelmiş.
Sarı da bir tane.
Ya.
Benim eve girin.
Yaşar'ın binada mı?
Ne tarafa geçtiniz? Ananı sikeyim.
Şeyde sis var. iki yüz seksende sis var.
Nereden atıyor oğlum bunlar?
iki yüz yetmiş beş.
Ben arka dur arkaya git.
Kaan yayın aç. <clears throat>
Ha, arka tarafta. Ben hemen oraya desteğe gidiyorum.
Sercan abi olduğun yerde iki tane adam var. Birini düşürdüm.
O sistekini çekiyorum şu anda görüyorum ama bu sarıda var mı adam acaba?
Gel.
Var var, sarıda iki tane adam vardı.
Abi buraya mı?
Birini düşürdüm.
Yaşar sen, sen görüyor musun Yaşar? Sarıda adam.
Hayır benim buradan görüşüm yok da.
Ben de şu an göremiyorum.
Diğer cama geçersem belki oradan görüşüm olur.
Ya çok yakında abi sana.
Ya bir, biri ark arkalamaz inşallah ya. Aha araba.
Abi araba.
Benim buraya durdu.
Bir kişiyi yıktım.
Araba.
Ben görmeye çalışıyorum.
Ben buradan atlasam bu olur. Ben buradan aşağı ineyim. Yoksa ben burada sikecek.
Sen in zaten ben duvar arkasındayım. Şu an kesiyorum onları. Duvar arkası.
beş elli altı vardı burada, almadım hiçbirinizi, haberiniz olsun.
Sana sıkıyor Kaan.
Tamam tamam, aldım ben birini, bilginiz olsun.
Aha burada dur.
Ben göremiyorum kimseyi ya. Bir görsem. S K S'yle atacağım da.
Kaan yayın açsana.
Ben indim aşağı, kaçıyorum oradan.
Gel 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 gel. Şu duvar arkasına gel.
Şu telefon kullanmıyoruz. İçinde Vodafone hat var. Onda da mı hat var?
Bunlar arka tarafa bakıyorlar herhalde ya.
Sercan abi beş elli altı istiyorsan otuz tane atabilirim.
Bu senin eski hazır kart değil mi?
beş elli altı al altmış tane.
Bende var. İsteyene atacağım.
Ha?
Yok bende beş elli altı silah yok ki ya.
Ne?
Ben Thompson'la oynuyorum anasını satayım.
At onu at.
Oğlum şu tava fırlatma, burnuna da gelse keşke.
Aha.
Haziran anca gelir. Ne oldu?
Hı?
Araba var burada. Araba araba araba.
Geldi mi?
Geliyor.
Sercan abi kaç kaç kaç. Niye duruyorsun sen açıkta?
Buggy buggy. Buggy geliyor. Beni görmedi galiba.
Beni gördü.
Gidiyor.
Gidiyorlar la tarayacağım ben bunlara, gel.
Gitti gitti.
Ulan bak dedim tam burada kesin adam var dedim. Oraya doğru gidiyordum.
Orada buggy vardı abi zaten.
Durdu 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 durdu. Ben burada tutuyor.
Tamam tamam. İleridedir o.
Ne mi?
İşte onlarla.
Yok abi durdular da.
Ya
Nerede durdu?
aşağıdaki evlerde mi durdunuz?
Daha mı çıkalım buradan mı oynayalım?
Ben şu tepe, ben şu dağa çıkalım. Dağa çıkalım dağa.
Gel abi. Ne oluyor? Yaşar. Nerede Yaşar söyle.
Kanka önümde şu e, iki yüz kırk beş.
Yakın uzak.
Lan hadi lan, vuramadım adam.
Oğlum yakın uzak nere?
Lan
Alttan da bir araba.
Motor gitti.
önümüzdeki evdeler lan şu. Önümüzdeki evlerdeler hemen.
Tamam.
Evet, hangara motor girdi bir tane şimdi.
Geldim. Abi açıktayız ama.
Ben değilim şu an, ben cover'dayım da. Hangarın ne tarafına girdi adam?
Solda.
İçine girdi işte.
Şu uzun ev var ya, uzun ev. Uzun evde adam var.
Evet.
Şu an uzun evden beni deniyor adam.
Ne tarafta abi? Görebiliyor musun?
Yok gözükmüyor.
Üst katta, üst katta. Bize doğru olan bölümde. Bir tane attım. Ah be.
Görebil.
Headshot alıyorum, yanında patladı.
Ben, ben görmedim ya. Ben geleyim yanına.
Bu tarafa bakan pencerede o yüzden.
Göremedim.
Aşağıda adam.
Ne tarafta o ya?
Vurdum bir tane aşağı aşağı.
Vurdum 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 vurdum.
Traktör arkası adamlar.
Aa, trak, traktör arkası, traktör arkası.
Aldım iki kişiyi.
Sercan abi ev ne durumda? Kapıyı örttü ev. Lastik alsana.
Tam şu an evdekini evdekini kaldırdı. Bize doğru bakan yerde solda pencerede gördüm.
Tamam last,
Şu an alt katta.
Gördüm. Alt katta kırdım camı.
lastik al, lastiği al arabanın.
Alın abi.
Şu an bakıyor oradan. Pencereden bakıyor şu anda. Şu alttan kapıdan baktı.
Cam basıyorum.
Şu an kapıda değil. Şu an.
Kapıda kapıda sağ tarafta. Kapının sağ tarafında.
Attım bir tane headshot.
Yeleğimi aldı ya.
Bizim al- al- alana gitmemiz gerek.
O adamın kaskını maskını aldım ben. İstiyorsanız basalım.
Tek mama.
iki iki.
Yaşarsan sağdan gir.
Adam bir dakika üste çıkıyor.
Sağda.
Şu an üst katta. Pencerede. Kır o kapıyı, çok güzel. Tamam.
Headshot yedi.
Güzel. O kim vurduysa güzel vurdu. Bir tane ben patlattım ona.
Of. İkisini de bitirdim gel.
Bitti mi?
Bitti abi, çok güzel kill montaj çıkaracağım burada.
Tamam.
Ana, iki takım bitirdim.
Sercan abi traktörün arkasına git istersin abi. İki kişi orada var.
Traktörün arkası boş, onları öldürdüm.
Tamam iki kişi işte oğlum loot.
Tamam, ondan bir uzatılmış bakayım ben onu.
Bunların kaskı falan kalmadı.
Abi e,
Onların kaskını maskını ben de yedim ya.
üç kişi burada, iki burada öldü, üç burada öldü.
Ben de aldım. Sen de bir karar ver. iki mi? üç mü?
Ben üç kişi burada öldü.
Adam zaten kaskını yeleğini zaten bırakmadık. Oo, burada iki tane var.
İki tane var dedim ya.
altı x var bunda.
Al abi.
Benden var.
O, ben üç set çektim abi.
Oo.
Ben de çantasını çekeyim bari, ne yapayım?
Sercan abi sana sıkıyor bak.
Yok yok, bana değil.
Yok yok bize gelmiyor. Abi iki kask temiz var. S L R mi var? S L R mi alsam ya?
Sen mi sıktın kanka?
Yok S L R aldım ben, bilginiz olsun.
Eserleri fulllemen lazım yoksa çok sekiyor.
Full full.
Benim yelek sıkıntı ya.
Abi ikiye üç mü burada?
Kırık o.
Abi bombalar alabileceğiz mi ya? Bomba alalım.
Vallahi benim üstüm full dolu alamıyorum.
Benim de full dolu.
El bombası var, alamıyorum.
Şu merminin yüz tanesini bıraksam alırım ben.
Abi ağrı kesicileri fullleyin.
Tamam, daha az kırık yelek buldum. Şimdi o elemanlar nereden attı acaba?
Abi alan geldi. Arabanın lastiğini patlattınız mı siz?
Alan geldi alan.
A- araba var, arabayı alsana. Senin orada araba.
Geldim. Oo.
Oo, bana da sıkıyor.
Üstümüzdeki tepede. Hadi hadi. Şşş. Sercan abi hadi.
Sercan abi durma Sercan abi.
Neredesin? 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 Lan?
Nerede? Lan siz neredesiniz?
Gel. Gel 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 arabayla gel.
Oğlum Yaşar hadi sene.
Lan Sercan abi arıyorum burada iki saattir.
Oğlum ben de aşağıdayım, gel.
Lan
Abi arabanın
Ha ezeydin bir de ya.
oğlum.
Bir de, bir de ezeydin.
Bas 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 bas.
Oo bu alan çok vuracak. Nereye gideyim?
Ben fullledim valla.
Nereye gideyim? Nereye gideyim?
Oğlum bir alana gir.
O at, ateş, ateş edenler gazda zaten.
Sağ, sağa doğru gir. Şuraya, şu araya gir.
Sen şu eve gir.
Sa sağa gir, sağa gir.
Evin arkasını çek arabayı. Çek dolan dolan arkaya dolan arkaya dolan ateş etmesin araba. Heh.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
Benim canımı fullemem.
Yine o arabayı kullanmak gerekebilir. Bak burada enerji var.
Beyler evi bastı.
Boost az olan.
Evi bas. Araba.
Geliyor. Arabayla geliyorlar.
Bayağı iyiydi benden. Açıkta. Ö, bitti mi adamlar?
Yok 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 yok.
Kili gelmedi. Kili gelmedi. Bir kişi daha var orada.
Bomba atıyorum oraya.
O bomba geldi buraya.
Ben attım. Son anda, son anda gitti.
Tamam. Onu da vurdum.
Bir kişi sağda.
Onu da vurdum. İki kişi vurdum burada.
Öldü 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 öldü.
Bitti.
Tamam. O düşürdüğüm adamlar gel gitti.
Hepsi öldü. A V M pardon. A V M ile atıyorlar.
Ben aldım, ben onu ben aldım. Abi gel, temiz yelek var.
Yalnız bunlar
Susturucu var burada, alacaklar mı?
Abi çok ses yaptık, gitmemiz lazım. Buralar lootlayın hemen.
Temiz yelek nerede lan?
Orada abi iki.
Kırık bu ya.
Yok, yok abi temiz.
Bir şuna bakayım. Yok yok, kırık var orada.
Ş- abi çok açıktayız ha.
Temiz bir yelek var.
Vallahi açıktayız, hadi gidelim.
Ya nereye gideceğiz oğlum?
Yok yok güzel oğlum yer.
Kanka alan daraldı mı bize vermeyecek ki.
Oğlum gidebileceğin yer yok ki. Şuraya gidebiliriz en fazla.
Bu adamlar nerede lan?
Oğlum zaten dört kişi kalmış lan. Adamların hepsi takım büyük bir ihtimal.
Tamam şu, tamam şu alan bir kapansın, ona göre bakalım bence.
Aa arkamız değilmiş lan.
Şimdi şu
Aa gördüm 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 gördüm. yüz seksen beş koşuyor.
yer söyle.
Bir hit yedi.
yüz seksen beş mi? yüz seksen beş mi?
Eee sol, soldan da sıkıyor.
Oğlum soldan sıkıyor.
Soldan sıkıyor gördüm.
Gördüm gördüm gördüm.
Soldaki.
Tam beni deniyor.
Ben de gel.
Ben şöyle cover aldım kendime.
Beni korumanız lazım.
O bize sık, soldan sıkan alan şeyde alan dışı zaten.
yüz on beşi yok yok alan alan dışı değil abi, alanda.
Nereden sıkıyor?
yüz on beş yüz on beş.
Gördüm ağaçta.
Yok ağaçta değil oğlum. Taşın orada, sen oraya bak. Sen sağa bak. Sağda da adam var.
Oğlum çok ortada kaldık.
Ben göremiyorum.
Ben öldüm. Ha.
Gel buraya gel. Yanımıza gel, yanımıza.
Oğlum yat cam bas. Yat cam bas. Abi yüz on beşte
Bizim bura güzel bak.
Abi
adam var. Dikkat et. Sercan abi yüz on beş.
bende yelek kalmadı. Yeleğimi kırdım.
Ben kimseyi göremedim şu anda ya.
Orada yatıyor abi o. Ateş edeyim mi oraya?
Et ateş et göreyim.
Bak. Gördün mü?
Ağacın orada mı?
Yok.
Ağacın orada mı?
Yok yok, taş orada yatıyor adam. Tam yüz on beşte.
Bak sol, aha, solda koşuyor. Abi alana gitmemiz lazım.
Oğlum ölsene.
Of. Bitir onu, bitir bitir.
Adama bak ya. Ya abi bir de yerde yatıyordu salak gibi. Başka biri var be Yaşar.
Abi önümden geçme geçme.
Yaşar aşağı düş, aşağı düş.
Kaldır.
Yaşar aşağı düş.
Beni kaldır, beni kaldır. Sercan abi şu an kaldırabiliyor beni. Gel bana, burası kaldır. Ateş ediyordum, bir baktım Sercan abi önümden buna yıkayayım. Sıkamadım.
Tamam sorun yok ya. Ee, şöyle gel. Ben A-
Alana gitmemiz lazım.
Ah be, adam son anda eğildi.
adam nerede? Adam nerede göremedim.
Sağ taraftaydı.
Şimdi şu anda yüz yetmişte düşüyor geçti herif. Bir şöyle sağdan açılarak bence alana girelim.
Hadi alana gidelim.
Abi alan geliyor.
Gördüm adamı da.
Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Yürü, bu önümüzdeki safe çok güzel. Tam cover'lık yerler var, gel.
Abi zaten iki kişi kaldı. iki kişi kaldı. Abi benim önüme benim
Tamam gel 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 gel.
Gördüm gördüm.
önümde sanki adam.
Sol tarafta Sercan abi sol.
Tamam.
Senin solunda kalıyor adam.
Tamam.
Tamam.
Şu an bak yerimiz çok güzel. Bura güzel. Şu an burada bir nefeslenin.
Bende yelek yok ya.
Bunlar, söyleyeyim bunlar ayrı ayrı kişiler ha.
Aha gördüm birini.
Beyler, beyler dikkatli oynayın, cam basıyorum.
Ah be. Headshot'ı koyuyordum az daha. Bu üç seviye kaskı var bunun.
Abi bu ne ya?
Koydum onu.
Nasıl vuruyor?
Lan oğlum. A V M var adamda.
Gel aşağı gel. Aşağı gelmen lazım Yaşar aşağı.
Gelemem. Gelemem ki. Gelemem ki. Bakıyor.
Tamamdır.
Şu an bakıyorum. Bakmıyor. Bakmıyor. Dur geliyor.
Tam
Dur gelmiyor. Bekle bekle bekle.
Ben onu bir tane sıktım ya. Ben ona bir tane sıktım.
bomba atıyor.
Geri kaçacağım. Geri kaçacağım. Geri kaçacağım.
Gelmedi bomba. Cam bas hemen.
<clears throat> Lan yeleğim yok ki. Tek yiyorum direkt.
Bomba geldi, bomba geldi.
Ağaca attı onu. Aa arkama atmış.
Ben sağdan açıyorum bunu, inşallah görürüm.
Oğlum sağdan gelmiş. Sağdan geldi. Sağdan geldi. Bitir onu. Bitir onu. Kaan.
Oğlum zaten oyun bitti.
Adamsınız.
Oh güzeldi ya.
Helal.
Güzeldi.
Aa, bende altı kill var sizde.
dört.
Bende üç var.
on üç. Güzel.